Gel arkaya jantiyi kessene bak. Jantiyi tekle. Tamam öldü. Dön direkt ön tarafa döndüm. Bas absolutleri gel. Gel en sağda yürü gel. İçinde hala bir asas var.
Seni tekle çek. Seni tekle çek.
Evet. Yarrağımı tekletir. CC at bana. Yürü gel. En sollu Ferhat 5'ler 3 gibi. Fırlat Ferhat 5'ini geri çık. Fırlat çık geri. Çık geri 70'te döndür. Yürü bas. Bas 64. Vur her şeyi. Vur her şeyi vuruyor. Dur. Vur her şeyi. Vur her şeyi. Vur her şeyi abicim. Vur oraya vur. Vur devam et. Devam et. Yürü.
Sağıma gel.
Yürü. Yürü sağ mage diyor. Çık geri. Çık geri.
33 atın oraya.
Kalma. Kalma. Kalma kalma. Dön direkt onların kafaya yürü devam et. Devam et. Yürü üstlerine yürü. Yürü çabuk. Yürü sol geliyor. Sağlı yürü. Dipten yürü. İçine atlayacak. Çık geri. Emre M20 atar. Sollu Lerek 5'ler 3 2 1. Fırlat Lerek 5'ini. Fırlat fırlat bas 70 at. Vur 70 at. Vur 70 at. Solu vur. Vur oraya vur her şeyi vur her şeyi vur her şeyi vuruyorsun. Vur her şeyi vur. Vur her şeyi vur. Vur direkt yürü üstlerine tekrar. Yürü gel yürü. Yürü. Yürü devam et devam et devam et.
En sağlı mesai geliyor.
En sağ.
En sağ diyor. Canları fulle. Tutsa teklesene o pres. Tekle fazladan koruyamayan tekle. Yürü dur burada. Gitme agacım gitme gel şuraya.
Graviti'nin magesi ölmüş bak.
Sol ağaca direkt 60 vuracaksın bak solda. Direkt 60'lar 3 gibi uzat.
Sağda geliyor.
Tamam çık geri çık geri çık. Bizim meleği yem yap. Çık geri. Çık geri çık çık geri çık agacım. Çık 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 çık. Çık. Meleği yem yapma. En önden gelen varıyor. Tamam geç. Dur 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 dur. Bizimkilerin arkaya geç geç. Geç arkasını geç agacım geç.
Dara çekelim şöyle hepsini.
Geç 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 geç. Geç. Bas absolutlerini. Bas. En solda arkana 60'lar 3 2 döndür. Yürü bas. Bas 70 vur solda Lotover'in kafaya doğru. Vur 70 vur 70 de. Vur 70 çık geri hemen çık.
Sağa geliyor.
Çık tamam çık. Çık çık durma içine atlayacak. Çık geri.
33 atın bir tane kaçıyor.
Çık geri 33 öne kalma. Lotover. Kendi kafana göre 33 oynama. Çık geri ya. Çık geri. Çık geri. Çık çık. İçinde asas var. Beni kestirecek bak. Çık. Çık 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 çık. Çık çık çık. Dön bir an vuracağız bak. Topla şuraya topla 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 direkt hadi. Gel direkt öne. Çiftle direkt çiftle 70'ler 3 gibi 4. Yürü yürü bas. Bas bas 74. Vur her şey önüne vur her şey vur önüne vur her şey vur. Vur her şey önüne vur abicim vur her şeyi vur.
Arkada.
Tarık kadar vur kafana vur. Vur kafana vur.
İçine bir 33 at.
Hemen
Beni öne alsana bir daha, bir daha öne.
çık geri çık geri çık geri çık. Çık geri çık. Arkana 60'lar 3 gibi döndür. Abicim çık geri diyorum. Aptal gibi nova yiyorsunuz ya. He?
Buff yoktu bende.
Ne gidiyorsun? Dön direkt gel direkt. Yürü. Yürü tepeye. Bunları indirmeyelim. Bir 10k çevir. Gitme. Gitme. Çık geri, çık geri bak, çık geri çık beni dinle, çık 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 geri çık. Dön direkt 60 uzat, yürü bas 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 70 vur. Vur 70'te oturacaklar vur.
Kitim ben.
Vur 10 kal 10 kal vur. Vur 70'te vur. Vur Ferhat kadar vur. Vur Ferhat kadar vur.
Süperliydim.
Vur Ferhat kadar vur. Çık geri şimdi. Çık geri restoresi. Restoresi dayanmaz. Çık. Yürü direkt üstlerine. Yürü direkt şimdi yürü.
Körledim ben.
M20 at yürü. Direkt hemen stopla Mutu'yu. Mutu'ya gir.
Restore dönsün.
Sağlı sola. Sola ata filan düş. Sola ata filan
Emre beni al lan, beni
Alt al bir tane
düş.
al.
alt al alt al alt al alt al hemen kafana basın ya.
Hemen topla. Topla topla direkt kafa encir olanlar kafana bas direkt enciri. Bas direkt Nova'ya bas direkt Nova'ya bas kafana bas her şeye vur sağlı vur her şeyi vur.
Beni al lan Encir'e. Bir on bastım, Encir de attım.
Vur adamlar mala bağladı. Vur her şeyi vur. Restoresi.
Encir de attım, restore de bastım.
Vur. Vur restoresi. Hadi lan Ferhat Başı da düştü. Lan nasıl düşmüyorlar ya?
Abi daha ne yapalım ya?
Çek beni ya. Çek çek Murat çek.
Ölüyorlar galiba ama.
Encir ölüyorlar.
Murat'ı sen oraya çekmedin mi?
Hı?
Ben Nova attım arkadan ya.
Tepem var. Çık yere hemen çık. Çık geri çık çık çık. Çık geri abicim çık. Bas abi 60-70 vuracaksın. Çık geri arkana. Çık. Çık. Dön direkt tepeye doğru yürü devam et. Sağ araya. Pelonun olduğu yere yürü. Solu solu sol direkt yürü. Araya doğru yürü. Bak, direkt yürü bakayım.
Oradan bizimkiler bastırıyor.
Yürü. Düşmediler. Düşmediler bak. Dipteler. Direkt dibe yürü. Dibe direkt 60'lar uzat.
Toplasana.
Yürü bas. Bas 70'de vur dibe vur. Vur 70'de oraya bakayım vur. Vur. Öldüler be. Tamam çık geri dön gel dön gel.
Elizabeth
Şeye topladı bak.
Arkana düştü, topladı.
aşağı düştü.
Tamam onları gördüm. Düş gel düş gel düş gel.
Önümüze topladı.
Düş gel.
Önümüze topladı.
Direkt önün gidiyor bak gel. Gel gel direkt önündeler. Yürü bas absolutleri. Hadi elleme bunları elleme bunları elleme. Direkt önüme işleri. Direkt 70'ler 3 gibi dur. Yürü sağlı dur. Bas bas 60 vur önü. Vur 60 önü sağlı vur. Vur aşağı. Vur önüne vur aşağı vur vur devam et vur. Vur en sağda öldüm bunlar. Bahadır'ı tekle Bahadır'ı tekle.
Tekle tekle.
Tekle Bahadır'ı iki kere tekle. Tamam. Ön gel benden gel. Girişe yürü yürü. Yürü gel yürü. Şu monumenti bir kessenize. Siz kesin. Ben gidiyorum girişe.
Abi bizim şeyde bayağı adam var Gökhan.
Var filan. Lala giriş geldi.
Bol giriş tarafı.
Giriş geldi. Giriş geldi.
Dur kesiyoruz dur.
Bizim girişte.
Bizim girişte mi var? Kesin siz onu.
Bayağı mele var ya burada 2-3 parti.
Tamam çek o zaman. Çek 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 çek. Arkam bana gel çek. Bana CC lazım. Bana CC lazım. Gel.
Hemen arkamız.
Gel topla bizim giriş mi gel.
Sağın bak sağın sağın.
Dön direkt sağlı dön. Dön direkt yürü onlara.
Gökhan ben böyle bir komut
Neresi oğlum?
Direkt yürü yürü. 60'lar uzat.
görmedim, PK bitince aşağı in yengenle bana da komut ver işimizi görelim.
Yürü yürü bas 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 70'te dur. Vur vur direkt her şeyi vur vur vur. Vur oraya vur. Arkan geliyor arkan geliyor. Tamam. Tamamdır Selo dayıcım. Sana da veririm. Yengeme taktik veririm.
Hı.
Tamam çek Emre bizi çek çek.
Grafitiyle bunlar vuruşmuyor değil mi?
Düşsene soldan. Soldan düş. Soldan düş. Bak onları vuracaklar. Yürü.
Toz basın.
Yürü direkt yürü direkt ön yürü.
Önümüzün
Direkt bizimkilerin kafaya direkt yürü. 70'ler 3 devam et devam et devam et. Bir dur. Yürü bas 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 60 vur her şeyi. Vur her şeyi agacım vur vur Feruk kadar vur. Vur. Vur Feruk kadar vur. Vur Feruk kadar vur. Hemen Z tek yap. Tekten. Tek olduğun yerde Z tek olduğun yer. En sağdaki varıyor tekle.
Tower vur.
Tekle full tekle full tekle full tekle. Full tekle agacım full tekle. Soldaki pres tekle. Direkt kaldırıyor bak. Tekle Z'den tekle Spartan. Sağdaki pres. Sağdaki pres tekle.
Fatih patlatsana onu.
Tekle. Tekle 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 18 oyna 18 oyna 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 oyna.
En sağda hepsi.
Arkana bekle gelirler. Çık geri bas absolutleri.
Geldi.
Bekle geri çık çık geri. Çık geri dur burada onların göklemez mi?
SC bitecek.
Daha 2 dakikası var. Çık geri arkan geliyor. Çık geri 60 70 çık. Çık çık 60'lar 3 2 dön 4 yürü bas. Bas 60'ını geri çık hemen. Tek at çık geri bak. Tek at. Çık geri agacım çık. Çık dön direkt 70'ler uzat. Yürü yürü bas. Bas bas bas.
Oğlum öldüğüm yere bak.
Vur.
Benim de aynı.
Agacım siz nasıl geberiyorsunuz ha?
Vallahi bastım öldüm.
Yanınızdayız.
Ben niye öldüm?
Dur şuraya gel.
Geliyor aşağısı.
Tamam gel yanıma gel şuraya gel. Çevir bir onu tamam.
Dur burada altın geliyor bak.
Sağ geliyorlar.
Gördün sağ alta gel yanıma gel. Çiftle. Çiftle çiftle direkt altına bekle.
Sonkan dönsün.
Bekle gitme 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 gitme.
Döndü. Restore bastım.
Çiftlemen kalsın bekle. Bir şey içme.
Restore'yi silin ama.
Bekle. Bekle bekle bekle.
Şimdi Spencer götürdü.
Düş direkt düş direkt düş direkt. Aradan düş direkt 60'lar 3 devam et devam et devam et. Yürü uzat. Yürü yürü bas. Bas 60'ını oraya doğru. Bu Emre şunu çok önceden yapma. Direkt yürü tekrar yürü. Adam amına koyayım. Geleceği varsa da sayende kaçıyor ya. Çık geriye.
Zor vurduydu.
Yapma. Arkana 70'ler 3 döndür.
Ondan yaptım yani.
Yürü bas bas 60 vur. Vur her şeyi vur hadi vur. Vur 10 kal vur her şeyi vur. Vur her şeyi vur. Ferhat kadar vur. Al 10 k'yı. Çık geri. Bir tık daha önce alsan hepsi ölecek. Çık geri.
Geniş alayım mı?
Çek girişe çek. Bakayım yürü.
Yasak arkaya.
Yürü.
Akıyor bu akşam maşallah.
Yürü. Yürü direkt yürü direkt. Dön direkt sağla onun. Gel geri çık geri çık. Onlar gidecek ki ben vuracağım. Gitmiyor ki. Ben bir parti bitireyim.
Abi Leylo'nun istediği çar 167 GB'ye diziliyor.
Benim istediğim çar mı?
Dur burada.
Evet.
Arkana vuracaktım direkt.
Kaç para parasını söyle.
Dön direkt yürü 60'lar 3 ileri doğru yürü. En solda yürü bir uzat. Yürü. Yürü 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 uzat. Yürü yürü bas. Bas 79 10 kalırsın. Vur 79 vur 79 vur Ferhat kadar vur. Vur Ferhat kadar vur. Restoration vur Ferhat kadar vur. Vur. Vur abicim vur. Vur çiftleri git.
TL'sini söyle bakayım.
14 milyar falan 195 TL.
14 milyar.
14 yani 14 bin.
Milyar. Milyon dolar.
<laughs>
Haşmet fısıltı baksana.
Ne yapayım ya? Git verene sor ona. Gökhan'a söyleyeceğim.
Akıyor bu akşam maşallah.
Doğukan adıyla biri şey yapmış, bağış atmış, yatalak tayfası yazmış. Ben daha Doğukan'ı bir kere görmedim önümde amına koyayım.
Geldi geldi geldi.
Bas absolütü. <laughs> Aynen kardeşim.
Diğer tarafta onlar.
Yatalak olan taraf biziz.
Çiftleme geldi.
Tamam gelsinler keseriz. Sen de yılların bir aşkı var gibi ya Cüneyt.
<laughs> Duramıyorum.
Böyle bir patlama istiyor. Şöyle 30 parti olsa bir sayfa atalım istiyor.
Aynen duramıyorum.
Spartanlar geliyor.
Gel bak bunların kafaya düşeceğiz. Bekle. Bekle. Bunların kafaya atlasın.
Sağlı gittiler.
Teklesene şunu. Tekle. Bekle. Direkt bizimkilerin kafaya gel direkt yürü bakayım yürü. Yürü. Direkt yürü devam et devam et devam et. Yürü yürü devam et. En ileri meyişlere doğru yürüsene yürü gel. Yürü meyişlere doğru yürü.
Çık var.
Yürü 60'lar uzat. Yürü bas. Bas bas 70'ler sol vur. Sol tepeye doğru vur. 70 vur. Kafana doğru çevir. Çevir çevir çevir. Hemen stop gir. Gir öldür. Stopla şunları gir. Ölecekler lan. Geri gelince stoplayarak geri çık. Kafana bir kör attım.
BPR'ye dön çekme.
Çık geri. Çık körlü stoplayarak tepeye kaç. Kaç. Kaç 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 kaç. Gel önüme tekrar. Bas absolüte.
Bukta kaldım buna koyayım.
Bas absolüte. Dur burada. Parti sağlam sevdim diyor. Aynen parti güzel nova atıyor. Gücümüze güç kattı ya Cüneyt'ten bugün.
Ben hatasını görmedim gibi.
Estağfirullah, estağfirullah.
Gerçekten iyi mage oynuyorsun lan sen vallahi bak.
Oğlum kedinin askeriyim ben ya.
Kedi mi?
Hı hı.
Kediyle de oynamazsın ama. <laughs> Gel direkt.
Kediyi sevmiyorsunuz siz herhalde. Kediyi ben seviyorum ya.
Yok yok, kediyi severiz ya. Ama da kedi hastası. Evinde 30 tane kedisi var amına.
Deli amına koyayım.
<laughs> Beni görüntülü arardı o. 30 tane kedi. Biri kafasında, biri sağında, biri solunda.
İyi çocuk ama.
İyi iyi. Severim canım ya.
Aptal gibi aşağı düştüm böyle.
<laughs> Ona, eşyalar ona bir ara bir video yapmış ya. La kedi. Ağaçtan <laughs> filan atıyorlar ya onu. <laughs> Ben hayatımda öyle güldüğümü hatırlamıyorum ya. Ulan ya ben ona ne güldüydüm ya o videoya. Yürü gel sağdan gel.
Abi Monument'i Karus Gate'in orada şey Karus Bahçe'nin oradan karışık be.
Aa, karışık da biz burada duruyoruz bilmiyorum.
Oğlum hepsi öldü Garusların.
3 parti orada bak ha. 3 parti olanlar. Bizim Karus Bahçe'deler.
Gel direkt gel. Emre arkada dursana sen aynen. Emre orada. Gel direkt buraya gel. Yürü. Yürü direkt önüne yürü gel direkt yürü yürü bas at götür gel.
Sola
Direkt ileri doğru yürü devam et. Direkt en ileri en ileri direkt cimcim kuanın üstüne yürü 60'lar uzat. Yürü bas bas 70 doğru vur 70 doğru vur. Vur 70'ye doğru vur 70 doğru. Vur abicim oraya vur abicim. En sağdan girenlere gel direkt gel.
Sağlı.
Gel gel şunlara gel gel. Gel. Direkt hemen direkt yürü.
bir daha geliyor bak kafamıza geliyor.
Onun da arkası bak. Sağ tepeden gelsene. En tepeden gel. Gel tepe kaldır onu. Kaldır kaldır kaldır. Şuna baksana amına koyayım.
Tepeden indiler.
Yürü tepeden düşeceğiz. Gel benimle gel. Sağdan sağdan gel. Gel sağdan yeme Nova'yı. Yeme Nova'yı.
Çift var.
Yeme düş direkt altına. Düş direkt 60'lar uzat. Yürü yürü bas. Bas 70 doğru öne vur. Vur 70 öne vur. Vur.
Yürü yürü yürü.
Emre çek oraya. Emre çek çek.
Yok yok. Bir parti var Gökhan.
Yok mu? Tamam.
En sağa geliyor bak kanki.
Gel direkt soldan bekle bekle bekle. Soldan soldan stopla geç buradan. Stopla in. Arkada kalmayın gel.
Çek beni de.
Böyle yüzde bize.
Gel. Gel benimle.
Gökhan bir yılan yapalım mı? Çok çabuk çek. Alttan alırsan önümüzde 3 parti var.
10 kalsana kanka.
Gel seni gördüm ben. Ölürsün oğlum orada dayanamaz. Gel direkt buraya gel.
Hepsi kulede off'ta bekliyorlar.
Tamam gel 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 gel. Yanıma gel gel. Gel dur burada direkt altına. Direkt altına düş direkt 70'te çık 10k 10k. Bir dur bas bas at vur her şeyi. Vur her şeyi ile doğru sağ vur. İle doğru vur 40 doğru. Vur abicim haydi. Vur. Z tek yap tek.